Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 4. sınıf Fen Bilimleri, maddenin özellikleri, maddeyi niteleyen özellikler konusunu anlatacağız. Sevgili arkadaşlar, dersimize başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz öncelikle kanalımıza abone olup ana sayfadaki zil resmine tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz. Haydi hazırsanız dersimize başlayalım. Maddeyi niteleyen özellikler. Çevremizde pek çok madde vardır. Kitaplar, kalem, silgi, ataş, sandalye, bulutlar, su, bitkiler, hayvanlar, yıldızlar, ay ve güneş birer maddedir arkadaşlar. Çevremizde gördüğümüz maddelerden bazılarıdır. Çevremizdeki canlı ya da cansız her şeye madde denir. Maddelerin varlığını duyu organlarımızla algılarız. 5 duyu organımız vardı. Maddelerin bazı özelliklerini görerek, duyarak, koklayarak, tadarak, dokunarak algılarız. Yani 5 duyu organımız ile maddelerin varlığını algılarız. Dondurmanın tadını dilimizle algılarız. Yani tad alma duyu organımız dil ile algılarız. Çiçeğin kusunu burnumuz ile algılarız. Köpeğin havlamasını kulağımızla duyarız. Yani işitme duyu organımız kulak ile duyarız. Çevremizdeki varlıkları gözümüzle görürüz. Bir kediye dokunduğumuzda tüylerinin yumuşak olduğunu hissederiz. Hatırlayalım arkadaşlar, çevremizdeki maddelerin saydam opak, pürüzlü pürüzsüz, sağlam kırılgan, renkli renksiz, parlak mat, esnek berk, sert yumuşak, kokulu kokusuz, acı tatlı, ekşi gibi özellikleri olduğunu öğrenmiştik. Bu özelliklerin yanında maddelerin suda yüzen, suda batan, suyu çeken, suyu çekmeyen, mıknatıs ile çekilen, mıknatıs ile çekilmeyen gibi özellikleri de vardır. Bu dersimizde bu özellikleri örnekler vererek ayrıntılı olarak göreceğiz. Suda yüzme, suda batma. Maddeler suda yüzer veya suda batar. Bir maddeyi su içine attığımızda bir kısmı suyun dışında kalırsa yüzer. Evet, topu suyun içerisine attığımızda bir kısmı suyun içinde kaldı ama top suyun üzerinde yüzdü. Tamamı suyun dibine inerse suda batar. Demir anahtar suyun dibine batar.
Bazı maddeler suda yüzer. Bunlar nedir arkadaşlar? Plastikten yapılmış maddeler, top ve tahta gibi maddeler suda yüzer. Bazı maddeler ise suda batar. Onlara örnek olarak metal para, cam bilye ve taşı örnek olarak verebiliriz. Suda batma, suda yüzme, bu şekilde maddelere örnekler verdik arkadaşlar. Günlük hayatta çeşitli kolaylıklar sağlayan maddelerin suda yüzme ve suda batma özelliğinden yararlanılarak can simidi, can yeleği, gemi çapası gibi parçalar geliştirilmiştir. Can simidi, can yeleği suda yüzme, gemi çapalarında ise suda batma özelliğinden yararlanılmıştır. Şimdi suyu çeken, suyu çekmeyen maddeleri örnekler vererek anlatalım. Su ile temas ettiğinde suyu içine hapseden maddelere suyu çeken, yani suyu emen maddeler deriz. Su ile temas ettiğinde içine almayan maddelere suyu çekmeyen, suyu emmeyen maddeler deriz. Pamuklu maddeler suyu çekerken plastik ve naylon maddeler suyu çekmez. Günlük hayatta kullandığımız birçok madde bu özellikten yararlanarak yapılmıştır. Yani arkadaşlar bizim burada maddelerin niteliklerini anlatırken günlük hayatta biz bu maddeleri kullandığımızda bu özelliklerinden faydalanılıyor. Örnekler ile açıklayacak olursak suyu çeken maddeler tuvalet kağıdı, kağıt havlu, havlu, atlet, bunlar suyu çeken maddelerdir. Suyu çekmeyen maddeler şemsiye, yağmurluk ve poşeti örnek olarak verebiliriz. Mıknatısla çekilen, mıknatısla çekilmeyen maddelere bakalım. Demir, nikel, kobalttan yapılmış maddeler mıknatıs ile çekilir. Tahta, cam, toprak, plastik ve kağıttan yapılan maddeler mıknatıs ile çekilmez. Mıknatıs ile çekilen maddelere örnekler verelim. Toplu iğne mıknatıs ile çekilir. Çivi mıknatıs ile çekilir. Çatal mıknatıs ile çekilir. Burada dikkat etmemiz gereken şey neydi arkadaşlar? Mıknatısla çekilen maddeler demirden yapılabilir veya içerisinde demir bulunabilir. Nikel ve kobalt bulunması gerekiyor maddenin içerisinde. Mıknatısla çekilmeyen maddelere örnek olarak kitapları verebiliriz, defterleri örnek verebiliriz, kalemi örnek verebiliriz, silgiyi örnek verebiliriz, camı örnek verebiliriz. Örnekleri bu şekilde çoğaltabiliriz. Şimdi arkadaşlar etkinlik yapalım. Etkinliğimizde maddelerin özellikleri vardı. Suda yüzen, suda batan, suyu çeken, suyu çekmeyen, mıknatısla çekilen, mıknatısla çekilmeyen durumlarına göre değerlendirelim. Örneğin yağmurluk. Arkadaşlar yağmurluk suyu çekmeyen bir maddedir.
Kazak ise suyu çeken bir maddedir. Futbol topu suda yüzer, suda yüzen bir maddedir. Kaşık suda batan bir maddedir. Evet, aynı zamanda kaşık mıknatıs ile çekilir. Silgi suda batar. Evet, suyu çekmez ve mıknatıs tarafından çekilmeyen bir maddeden yapılmıştır. Vida suda batar ve mıknatıs ile çekilen bir maddedir. İçerisindeki bulunan demirden dolayı mıknatıs tarafından çekilir. Balon suda yüzer arkadaşlar, suyu çekmez. Evet, bu şekilde etkinliğimizi tamamladık. Şimdi aşağıda verilen cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y harfi koyunuz. Cümleleri okuyalım, değerlendirelim. Ona göre D veya Y harfini yazalım. Bulaşık süngeri suyu emer. Arkadaşlar, bulaşık süngerinin özelliği suyu emme özelliği vardır. O zaman bu cümlemiz doğrudur. Buraya D yazalım. Gömlek ve pantolon suyu çekmez. Arkadaşlar, gömlek ve pantolon genellikle pamuktan yapılır. Pamuktan yapıldığı için suyu emer arkadaşlar. Bu ifade yanlıştır. Altın suda batar, mıknatısla çekilmez. Baktığımızda arkadaşlar altın evet suda batar, mıknatıs tarafından da çekilmez. Bakır ve alüminyumu mıknatıs çeker. Arkadaşlar bu ifade yanlıştır. Bakır ve alüminyumu mıknatıs çekmez arkadaşlar. Bu ifade yanlıştır. Cam, demir, çatal, kaşık suda batar arkadaşlar. Bu ifade de yine doğrudur. Porselen ve seramik sert maddelerdir. Evet, bu ifade de doğrudur. Maddelerin özellikleri birbirinden farklıdır. Evet, maddelerin özellikleri birbirinden farklıdır. Zaten maddenin özelliklerini burada anlatıyoruz. Ne demiştik? Bazı maddeler suyu çekerken bazı maddeler çekmez demiştik. Onun için birbirinden farklı, bu ifade doğru. Şemsiye yapımında suyu çeken malzeme kullanılır. Arkadaşlar bu ifade yanlıştır. Şemsiye yapımında suyu çekmeyen malzeme kullanılması gerekir. Demir, çelik ve nikel gibi maddeler mıknatıs tarafından çekilir. Arkadaşlar dikkat edelim. Demir mıknatıs tarafından çekilir. Nikel mıknatıs tarafından çekilir. Bir diğer madde neydi? Kobalttı. Çelik mıknatıs tarafından çekilmez. Onun için bu ifade yanlıştır. Yaz mevsiminde terlediğimizde üzerimizdeki atlet ve tişört teri emer. Evet arkadaşlar, bu ifade de doğrudur. D harfiyle işaretledik. Evet sevgili arkadaşlar, dersimize katıldığınız için teşekkür ederiz. Yeni ders videolarından anında haberinizin olması için kanalımıza mutlaka abone olunuz. Kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye ediniz. Yeni bir ders videosunda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.